Arkadaşlar herkese selam. Bugün oturduğunuz yerden nasıl 1000 TL para kazanacağınızı göstereceğim sizlere. Hatta yatırım yaparsanız bu bayağı bir artacak. Bildiğiniz üzere bizim 7-8 ay önce bir tane grubumuz vardı. Grubumuzda bazı kişiler parayı yeterli bulmadı vesaire şey oldu. Biz de işler ilerlettik. Şimdi size oturduğunuz yerde nasıl 1000 lira para kazanacağınızı göstereceğim. Gördüğünüz üzere 1000 lirayı da geçmiş. 1400 lira para. Bildiğiniz üzere futbol maçları yok zaten. Biz de masa tenisi maçlarını ele aldık. Kesinlikle başkasının kuponu vesaire değil. Zaten gördüğünüz üzere benim telefonum tamamen. Bunu düşünen bazı arkadaşlarımız olabilir şimdi. Taktiği isteyenler like atsın videoya. Instagram adresim vsgbes44. Oradan bana ulaşsınlar. Taktiği oradan paylaşacağım. Like atanlara vereceğim sadece. Çünkü adam emeğin karşılığını vermiyor. Like atıp DM'den bana ulaşmanız yeterli olacak. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.